Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz Eğitim Tokat TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik dersi eldeli toplama işlemlerini öğreneceğiz. Gelin birlikte hazırladığım materyal üzerinden bunu anlatalım. Evet sevgili çocuklar, bakın ben böyle bir materyal hazırladım sizler için. Siz de büyüklerinizin yardımıyla bu şekilde sayıları yerleştirebileceğiniz materyal hazırlayabilirsiniz. Sayıların yerlerini değiştirerek oyununuza devam edebilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, dersimize geçelim. Şimdi burada dikkat ettiyseniz her bölüğün altını ben ne yapmışım? Farklı renkte boyamışım. Evet, birler basamağınınki mavi alt alta, onluklarınki alt alta, yüzlüklerinki de yine sarılar, bakın alt alta. Mavi, turuncu ve sarı renkleri kullandım. Bunu niye yaptım? Daha önceki videolarımızda da ne yapmıştık? Bunu öğrenmiştik aslında. Toplama işlemi yaparken mutlaka her basamağı ait olduğu basamağın altına yazacaktık. Aksi takdirde ne yapıyorduk? Yanlış işlem yapmış oluyorduk. Evet sevgili çocuklar, toplamamıza geçebiliriz. 7 birlikle 4 birliği toplayacağız. 7, 4 daha ne yapar sevgili çocuklar? 11 yapar. 11. Bakın ağzımızdan ne çıkıyor? 11. Oysa biz neredeyiz şu anda? Birlik basamağındayız, öyle değil mi? Ama biz ne diyoruz söylerken? 10 diyoruz. Birlik basamağına onluklar sığmaz sevgili çocuklar. Ne yapacağız biz? Elimizdeki onluğu nereye vereceğiz? Onluk basamağına vereceğiz. Birlik basamağının toplamlarını sadece biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar olan rakamlarımızı yerleştirebiliriz. 10 dediğimiz zaman iki tane basamak haline geldiği zaman onluğu ne yapacağız? Komşumuza vereceğiz. Toplama işlemi paylaşmayı seven bir işlem, fazlasını komşusuna veriyor. O yüzden de bu işlemi seviyorum ben. Devam edelim. 7, 4 daha ne dedik? 11 dedik. 11'in 1'i. Birler basamağındaki sayıyı bırakıyoruz. 11'in 1'i. Elde var 1. Bir onluk. Ne yaptık? Komşuya verdik. Şimdi komşumuzda onluklarda ne oldu? 3 tane onluk oluştu. O 3 tane onluğu gelin birlikte toplayalım. 6 onluk, 5 onluk daha 11 onluk. Bir de elde vardı 12 onluk. Biz kolay olsun diye şu şekilde söylüyoruz. 6, 5 daha 11, bir de elde vardı 12. Aslında çocuklar biz burada 6 onlukla 5 onluğu topluyoruz. Yani 60 ile 50'yi topluyoruz aslında ve bir de onluk ekliyoruz üstüne.
120 yapıyor çocuklar. 12 onluk 120 yapıyor. Bu sefer de ağzımızdan ne çıkmış oluyor? 120. Onluk evindeyiz ama ne olacak? Çıkan ağzımızdan o yüzlüğü, bir tane yüzlüğü bu sefer de neye vereceğiz? Yüzler evine vereceğiz. Çünkü onluk evine de ne sığmayacak? Yüzlük sığmayacak. Aslında buradaki mantık bu. Evet, devam edelim. 6 onluk, 5 onluk daha 11 onluk, 1 onluk daha ne yapıyor? 11 bir daha 12 yapıyor sevgili çocuklar. 12 onluk. 12 onluğumuzun da ne yapıyoruz? İkisini, 2 onluğunu burada bırakıyoruz. Evet, birini de yine elde olarak yüzlük komşumuza veriyoruz. Evet, devam edelim. 3 yüzlük, 2 yüzlük daha topluyoruz. Ama biz kısa olsun diye ne diyoruz? Kolay olsun diye 3, 2 daha 5, bir de elde vardı. 6 şeklinde ifade ediyoruz. Aslında 3 yüzlük, 2 yüzlük daha 5 yüzlük, 1 yüzlük daha 6 yüzlük etmiş oluyor. Evet, 600 sayısına buradan ulaşıyoruz. Ne oldu bizim toplama işlemimiz? 621 sayısını elde etmiş olduk. Gelin bir tane işlem daha yapalım bunun üzerinden. Evet sevgili çocuklar, ne yapalım bu sefer? Şuradaki 2'yi çıkartalım. Ne oldu sayımız? 54 sayısıyla yine aynı 367 ile bu sefer 54 sayısını toplayalım. 367 sayısı 1, 2, 3 basamaklı bir sayı. 54 sayısı da ne çocuklar? 1, 2 basamaklı bir sayı. Yerleştirirken nasıl yerleştiriyorduk? Hata yapmamamız gerekiyordu. Sağ taraftan başlıyorduk ve birliklerden başlıyorduk, değil mi? Evet, birliğin altına birliği koymamız gerekiyor. Evet, 4'ü yerleştiriyoruz. Onluğun altına da onluğu koymamız gerekiyor. Bakın bu iki basamaklı bir sayı oldu. Bu sayının yüzlüğü olmadığı için yüzlük kısmı ne yapacak? Boş kalacak. Şimdi toplama işlemimize geçelim. 7, 4 daha neydi biraz önce söylemiştik? 11'de, evet. 11'in 1'i elde var 1. Evet, devam ediyoruz. 6, 5 daha 11. Bir de elde vardı. Neydi sevgili çocuklar? 12. 12'nin ikisini yazıyoruz. Elde 1 yüzlük evine veriyoruz. Evet, 3, 1 daha 4. Bakın burada yüzlük olmadığı için ne yapacağız? Direkt elde ile topladığımız 3 yüzlük, 1 yüzlük daha 4 yüzlüğü buraya yazacağız. Şimdi sayımız ne oldu? 421 sayısı oldu. Evet sevgili çocuklar, hadi gelin diğer örneklerimizle konumuzu birazcık daha pekiştirelim.
Bakın burada da çözümlenmiş bir sayımız var önümüzde. 3 yüzlük, 1 onluk, 6 birlikten oluşan bir sayımız. Evet, 3 yüzlük, 1 onluk, 6 birlikten oluşan bir sayı 316. Evet, 4 yüzlük, 4 onluk, 9 birlik. 4 yüzlük, 4 onluk, 9 birlikten oluşan sayıyı toplamamızı istiyor bizden. Toplayalım. 9, 6 daha ne yapar sevgili çocuklar? 15. 15 yapar. 15. Ne yapacağız? 5 birliği biz buraya yerleştireceğiz. Elde olan birliği de nereye vereceğiz? Onluğa, komşuya vereceğiz. Evet, orayı toplayalım. 1, 4 daha 5. Bir de elde vardı. 6 onluk yaptı. Evet, eldeden bahsediyor muyuz? Bahsetmiyoruz. Yüzlüğe geçelim o zaman. 3 yüzlük, 4 yüzlük daha ne yapıyor? 7 yüzlük yapıyor. Sayımız neymiş? 7 yüzlük, 6 onluk, 5 birlik. 765 sayısını elde ediyoruz. Evet, diğer örneklerimizle devam edelim sevgili çocuklar. Bakın burada da yine basamak değeri birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı var. Şimdi buradaki örneğimizi yapalım. 8, 2 daha ne yapıyor sevgili çocuklar? 8, 2 daha 10 yapıyor. Ne yapacağız biz? Birler basamağına birler basamağını yazmamız gerektiği için bu sıfırı buraya yazacağız. 10'un sıfırı elde var 1. Bu biri de nereye götüreceğiz? Komşuya götüreceğiz. Evet. 6, 3 daha 9, bir de eldemiz vardı. Ne olacak yine sayımız 10. 10'un sıfırını buraya koyacağız. Bu birimizi de ne yapacağız? Yine komşumuza götüreceğiz. Evet, 5, bir daha 6, bir de elde vardı 7. Sayımız ne oldu sevgili çocuklar? 700 oldu. Evet, diğer örneklerimize bakalım. Bakın burada 3 tane işlemimiz var. Ne yapmışız? 3 basamaklı sayıyla 1 basamaklı sayıyı toplamışız. Ve ne yapmışız toplarken yanlış yapmamak için basamakların alt alta gelmesine dikkat etmişiz. Öyle değil mi? Burada ne var? 3 basamaklı bir sayıyla 2 basamaklı bir sayı var. Burada da ne yapmışız? Yine basamakların alt alta gelmesine dikkat etmişiz. Burada da 3 basamaklı ve 3 basamaklı bir sayıyı toplamışız. Bunların yazımı zaten kolay ve basamakları yine alt alta geliyor. Evet, devam edelim. 7, 6 daha sevgili çocuklar kaç yapar? 13 yapar sevgili çocuklar. 13'ün 3'ü elde var 1. 1'i nereye veriyoruz? Komşumuza veriyoruz. Evet, 5, 1 daha 6. Bakın buradaki 6'nın altında yüzlük yok. Ne yapacağız bu 6'yı? Direkt aşağıya indireceğiz. Sayımız ne oldu? 663 sayısı oldu. Evet, devam edelim. 8, 3 daha ne sevgili çocuklar? 11. 11'in birini buraya yazacağız. Onluğunu götüreceğiz. Komşuya vereceğiz. Evet. Ne olacak? 5, 5 daha 10. Bir de elde vardı. Yine ne oldu? 11 oldu. 11'in birini buraya yazacağız. Yine Bir eldeyi ne yapacağız? Komşuya götüreceğiz. 4, bir de elde vardı. Ne oldu? 5 oldu. Sayımız 511 oldu. Evet, devam edelim. 7, 5 daha ne yapıyor sevgili çocuklar? 12. 12'nin ikisini buraya yazacağız. Elde olan biri ne yapacağız? Komşuya vereceğiz. 6, 4 daha 10. Bir de elde vardı. 11. 11'in birini buraya yazacağız. Evet, elde var bir komşumuza veriyoruz. 3, 1 daha 4, bir de elde vardı. 5 yapıyor sevgili çocuklarım. Evet, devam edelim. Şimdi sevgili çocuklar, parantezli işlemlerde bakın buraya bir not düşmüşüm. Önce parantezin içindeki işlem yapılır. Toplama işleminde çok fazla bu değer değişmez ama ilerleyen sınıflarda öğreneceksiniz. Bu işlemin içerisinde çıkarma, çarpma, bölme eklendiği zaman sonuca etkisi olacak. O yüzden burada bunu öğrenelim. Önce parantezin içerisindeki işlemimizi yapalım. Parantezin içerisindeki işlem ne sevgili çocuklar? 449 ile ne yapmış bakın? 174'ü toplamış. Bunların toplamını daha sonra buradaki sayıya ekleyeceğiz. Evet, toplayalım birlikte. 9, 4 daha ne yapar sevgili çocuklar? 13 yapar. 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 4 daha ne yapar sevgili çocuklarım? 7, 4 daha 11, 1 de elde vardı 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4, 1 daha 5, 1 de elde vardı 6. 623 sayısı parantezin içerisindeki işlemin sonucu. 623 sayısını alalım. Ne ile toplayalım? 254 sayısıyla toplayıp bu işlemin sonucunu bulalım. 3, 4 daha 7, 5, 2 daha 7, 6, 2 daha da 8. İşlemimizin sonucu neymiş sevgili çocuklar? 877'ymiş. Devam edelim. Bakın burada bir fırıncı var. Bize bir problem sormuş. Hemen hadi gelin onu birlikte yapalım. Neymiş çocuklar? Bir fırıncı sabah 354 tane ekmek, öğlende 64 ekmek, akşamda 31 ekmek satmıştır. Fırıncı bir günde kaç ekmek satmıştır? Gün içerisinde sattığı ekmeklerin toplamını soruyor bize. Hadi gelin birlikte ne kadar ekmek sattığını bulalım. Şimdi önce 3 basamaklı bir sayı var. 354 sayısı. Sonra 2 basamaklı ve 2 basamaklı. Ne yapacağız? Basamakları yazarken alt alta gelmesine dikkat edeceğiz. Evet, 64. Öbürü de neydi? 31. Hadi birlikte toplayalım. 4, 4 daha 8, 1 daha 9. Evet, 5, 6 daha 11, 3 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Onu da komşumuza veriyoruz. 3, 1 daha ne yapıyor? 4. 449 tane ne yapmış sevgili çocuklar?
Ekmek satmış. Evet, yanına ne yaptığını da yazmamız gerekiyor. Şimdi son problemimizi de çözelim. Dersimize burada son verelim. Evet, bakın orada çok güzel çiçekli bir park görüyoruz. Ne olmuş acaba? Gelin problemi okuyup birlikte çözelim. Belediye çalışanları parka 158 tane gül dikmişler. Oo, çok güzel. 158 tane ne dikmişler? Gül dikmişler. Daha sonra 148 tane de ne dikmişler? Menekşe dikmişler. 148 tane de menekşe dikmişler. 46 tane de papatya dikmişler. Basamakları alt alta yazmaya özen gösteriyorum. Evet, 46 tane de dikmişler. Bize toplamını soruyor. Kaç tane çiçek dikildiğini gelin hep birlikte bulalım. 8, 8 daha ne yapar sevgili çocuklar? 8, 8 daha 16 yapar. Evet, 6 daha ne yapar çocuklar? 22 yapar. Bakın bu sefer karşımıza ne çıktı? 22. Evet, 22'nin ikisini buraya yazacağız. Bu başındaki onluğu da, iki onluğu da ne yapacağız? Onluk evine götüreceğiz sevgili çocuklar. İki elde var bakın bu sefer. Sevgili çocuklar, bu aklınızı karıştırmasın. İşlemdeki terimlerin sayısı çoğaldıkça, bakın burada 3 tane toplama var. Çoğaldıkça eldelerin sayısı da artacaktır. 4, 5, daha uzun işlemlerde uzun daha çok eldelerle karşılaşacağız. Ne oldu bu sefer? 2 elde oldu. Hadi gelin burayı toplayalım. 5, 4 daha ne yaptı sevgili çocuklar? 9. 4 daha 13. 2 de elde vardı. 15. 15'in 5'i elde var 1. Onu da yüzlüğe veriyoruz. 1, 2, 3. Bakın bu da ne yaptı? 3. 352 tane ne dikmiş sevgili çocuklar? 352 tane çiçek dikilmiş. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle matematik dersi 3 basamaklı doğal sayılarda eldeli toplama işlemini öğrendik. Evde mutlaka kendi kitaplarınızdan bunların tekrarını yapın. Bolca örnekler çözün. Hani şimdi üstüne elde var diye yazıyoruz ya, çok örnek çözdüğünüz zaman bu eldeleri aklınızda tutabileceksiniz. İşte o zaman tamamen öğrenmiş olacaksınız. Umarım verimli bir ders olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.